Gamze'nin Seyir Defteri'ne hoş geldiniz. Bugünden itibaren böyle tatlı bir seri yapmak istiyorum. Hem gittiğim, gördüğüm yerlerden size seslenmek istiyorum. Hem biraz daha görsel bir şölen hem de aynı zamanda biraz daha duygulara, ruha dokunan bir söyleşi yapalım birlikte. Ben biraz da kendi hayatımdan bahsetmek istiyorum. Çünkü şimdi hepimizin hayatında bazı mihenk taşları vardır. Yani önemli dönemler vardır. O önemli dönemler bazen bizi çok zorlar. Bazen de çok böyle sevinçli olduğumuz, hedeflere ulaştığımız, çok yükseldiğimiz dönemlerdir. Bu mihenk taşlarını, yani bu hem çok zorlandığımız, önümüze engellerin çıktığı dönemler hem de çok yükseldiğimiz dönemlerde aslında bir şey olur bizde. Yükseldiğimiz zamanlarda aslında bir şeyleri başarabileceğimizi, üstesinden gelebileceğimizi, yeteneklerimizi ve becerilerimizi hayata geçirdiğimizde, çalıştığımızda, çaba gösterdiğimizde her şeyin yoluna girebileceği düşüncesi gelir ama diğer yandan aradan zaman geçer, başka bir yaşam olayıyla karşılaşırız ve orada da bu kez önümüze engeller çıkar, zorlanmalar ortaya çıkar. Bu durumda da stresörlerin içerisinde çok fazla kaybolursak bir süre sonra işlevselliğimiz bozulmaya başlar ama bu zorlu zamanlarda da kendimizi ayağa kaldıracak konuşmayı kendimizle yapmamız gerekir. Mesela ben kendimden şöyle bir örnek vereyim. Ön lisansı bitirdikten sonra lisansa geçmek için sosyal hizmet uzmanlığı bölümüne tabii ki çok çok yıllar önce girmiş olduğum üniversite sınavına benzer bir sınavdan geçmem gerektiğini ile yüzleştim. Ve dikey geçiş sınavına hazırlanırken benim için çok zor oldu. Çünkü ben 50 yaşındayım ve yaklaşık herhalde 30-32 sene önce bu sınava girmiştim. O zamandan bu yana çok şey değişmiş. Ben ilgimi, alakamı çok fazla kaybetmişim. Dolayısıyla o yenilikleri yeni baştan uyandırmam gerekiyordu. İlk başlarda hakikaten benim için çok zordu süreç. Yani başlarken nasıl yapacağım, nasıl başaracağım sorusunu sormaya başladım. Çünkü bir yandan ilginizin olmadığı, işte matematikti, Türkçeydi, tekrar o genç yaşlarda çalıştığımız ders çalışma motivasyonunu kazanmam gerekiyordu. Hem de aynı zamanda kendi hayatımı idame ettirebilmek için iş hayatını devam ettirmem gerekiyor. Bir taraftan da kendime zaman ayırmam gerekiyordu. Yani bunların hepsini dengeli bir şekilde yapmaya çalışırken tabii çok da kolay olmadı. Özellikle geçen sene çok yorulduğum, yeni baştan Fiziksel ve zihinsel olarak zorluklarla karşılaştığım bir dönemdi. Tabii bir yandan hayatımızı kendiniz idame ettirdiğiniz için hani genç yaşlarımızda biraz daha bu konuda ailemiz bize destek veriyor. Ama maddi açıdan, ekonomik açıdan artık tek başımayım ve tek başımıza olduğumuz için de bunu devam ettirmek zorundayız ve bir şeyler yapmak zorundayız. Ama bir taraftan da ders çalışmak zorundayız. Açıkçası benim için kolay bir süreç değildi ve kendime şu soruyu sordum. Hani bugün feda ettiklerini aslında kazanabilmek için geçmiş yıllarda çok emek verdin. Belki birçok kariyer sürecinden işte bugün önemli sayılan statülerden vazgeçtin. Şimdi bunu yapmak için kendinden vazgeçmek zorunda kalacaksın. Ne yapacaksın diye sormuştum. Şunu sordum. Bundan sonraki süreçte bu okulu kazandığımda aslında gerçekten yani sosyal bilimlerde okumak benim için çok çok değerli. Neden? Çok seviyorum, çok aşkla yapıyorum, çok adanmış bir şekilde yapıyorum. Ama tabii ki belli bir seviyeye geldikten sonra mutlaka bunu akademik olarak desteklemek de gerekiyor. Bu akademik olarak desteklemenin tek şartı da bu okulu okumak. O zaman dikey geçiş sınavı bir sene olsun. Yani bir seneliğine kendimdeki bazı şeyleri fedakarca kenara koymak zorundayım. Yani hayatımda bir kısıtlama yapmak durumundayım diye kabul etmekle başladı her şey. Yani aslında birinci aşama kabul etmek, nelerden vazgeçip yani bir şeyleri kazanmak için bir şeylerden vazgeçmemiz gerektiğini kabul etmemiz gerekiyor. Benim ilk adımım kabul etmekle başladı. Çünkü diğer türlü bu sefer geçmişte savunduğum, işte kendine değer ver, kendine zaman ayır, kendine nefes al dediğim her şey bir diğer meşguliyet sebebiyle çatışmaya giriyordu ve bu çatışma da bize iyi gelmiyor. Ama kabul etmek, yani geçici süreliğine bir şeylerden feragat etmem gerektiğini kabul etmek bana iyi gelmiştir. Biz de hayatımızda bir zorluğu aşarken hani o anda tutunduğumuz şeylerin bazılarını kenara koyup onların maddi ve manevi zamanı gelince olacağına inanarak bir şekilde hedefimize ve odağımıza yönlenmek çok önemli. İkincisi istemek benim için çok önemliydi. Neyi başarmak istiyorum ve başardığımda kendimi nasıl hissedeceğim? Bu benim için çok önemliydi. Bu arada mikrofona da dokundum. Belki sizi rahatsız etmiş olabilir. Özür diliyorum. İkincisi, evet, o istediğim şeyi gerçekten gerçekleştirdiğim zaman, oraya ulaştığım zaman ben nasıl hissedeceğim, hayatımda neler değişecek? Bunları birden hayal etmeye başladım ve onun bana çok daha huzur ve çok daha iyi hissettirdiğini fark ettim. Dolayısıyla bu bana güç verdi. Bir üçüncüsü de hayatımda ellemem gereken şeyleri Bazen de mükemmeliyetçilikten uzaklaşarak, yani her şeyi dört dörtlük yapma kaygısından uzaklaşarak bazı şeylerin de 4-3 ya da 4-2 olabileceğini kabul ederek dengeye koymaya çalıştım bu süreçte. Sonunda ne oldu? Evet, bu sınavı kazandım ve şu anda Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Sosyal Hizmetler Bölümünün lisans öğrencisi olarak 3. sınıftan başladım öğrencilik hayatıma. Her gün okula gidip geliyorum ve benim için çok keyifli bir süreç. Ama bu süreçte de yaşadığım bu hani bunca yıldan sonra yaşadığım bu okul deneyimini de hem zorluklarıyla hem kolaylıklarıyla, keyifleriyle sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Çünkü 50 yaşında bir kadın olarak belki hayatımın ikinci ya da üçüncü evresine geçeceğim. Ama burada hala hala geç kalınmış olan hiçbir şeyin olmadığını ve istersek ve bazı şeyleri içimizde kabullenirsek başarabileceğimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Biraz motivasyon ve güç vermek niyetiyle. Evet, seyir defterinin içerisinde zaman zaman güzel manzaralarda, deniz kıyısında ufak bana dair içimden geçen duygularla, sözcüklerle sizlerle birlikte olacağım. Bazen okulda ders çalışırken ya da evde ders çalışırken arada bir kamerayı açıp sizlere seslenerek bu yolculuğu devam ettireceğim. Hep birlikte sizlerle bir aile olup bu yolculukta bana eşlik etmenizi ve aynı zamanda sizlerin de kendi hayatınızda yapmak istediklerinize ilham oluşturmayı diliyorum. Ve psikolojik sağlamlık olarak ne kadar dayanıklılığımızı güçlendirir, ne kadar iyi oluşumuzu güçlendirirsek o kadar da yaş faktörlerini veya işte durum faktörlerini devre dışı bırakarak biz amacımıza, kendimizi gerçekleştirmeye doğru ilerleyebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.